Oğuz Şahbaz.
Aha iki kişi geldi.
Dikkat et. Aşağıda mısın?
Aşağı düştüm.
Yukarı çıkar mısın hemen Oğuz?
Çıkacağım şuradan. Hepsini vurdum.
Arkadaşını vurdum birinin.
Bir rakibi katlettin.
Alt katta bir kişi vurdum.
Bir kişi daha var. Dikkat et. Oğuz sen neredesin?
İkide iki.
En alt kattayım, hepsi bitti.
Ha, tamam bitti. Güzel. Senin yerini anlayamadım bir türlü.
Konya yolundayım, Konya yolunda. Ya.
Adamın biri dibime düştü, aşağı atlıyordu. Havada vurdu. <chuckles>
<laughs>
Aşağı at düşerken havada şey yaptı, bitti.
Ben de yukarı çıkacağım diye içeri girdim, bir baktım karşımda adamlar var. Ay. Gene ortalık karıştı.
Evet ama hallettik.
Şurada M on altı gördüm, onun mermilerini alacağım.
Mermi lazımsa atarım. Bende var beş elli altı.
altmış tane var. Buraya. Ha adam adam orada.
Nerede?
Şurada gördüm bir şeyler.
Enemy spotted. For real this time.
Dikkat et. Al bunu.
Sesim de yok ya.
Sis var da bende.
Nasıl oynasak?
Kayaya geçsek. Ben bir deneyeceğim geçmeyi. Ya da sen, aynen aynen sen geç.
Önce ben geçiyorum. Çok güzelsin.
Cam bas.
Yok. Basmaya bir şey yok.
Ya. Bilseydim verirdim ben sana. Geleyim mi yanına?
Adamı oynasak mı?
Yer var mı orada?
Gel gel var. Aha otomatik bastı. Ne yapıyor bu? Karakter şaşırdı kendini. Teşekkür ederim.
Rica ederim de. Burada sıkışmamız hiç iyi olmadı. Ben geri ağaca mı koşsam?
Hmm.
Deneyeceğim Oğuz. Çıkarlarsa sıkarsın.
Tamam.
Sağdan, sağda sağda adam.
Ben göremiyorum.
Ağacın sağ sağında. Yeşilliklerin arasından görüyorum.
Hmm. Ne oldu öyle sağdan sıktı?
Bence yak- yaklaşabiliriz.
Evet. E...
Dur iki saniye bekle, iki saniye bekle dur. Gitsin arkadaşıma. Hadi gidelim.
Soldan aldım sesi.
Bot o bot. O bot. Gitsin de vursun. Helal sana.
Nine.
Bazen işte botu salmak işe yarıyor. Adamlar sıktı, yerini gördük. Oh.
M dördüm burada.
Burada da var. Alıyorum. M yedi yüz altmış iki bıraktım. Ne oluyor be? Dur bir dur, vurma.
Umarım dikkatli çık benden.
Ya hemen de öldürdü ya Allah aşkına. Ya şuradan şuraya anında öldürdü. Nazar. Aha.
Bir tane daha geldi.
Bot mu, emin miyiz?
Bilmiyorum, bir tane sıktı bıraktı. Bot bot.
Burada burada. Ben bir tane lazer alacağım, aldırtmadılar. <laughs>
Two hours later.
Kastı. Aa bir şey soldan.
Kime sıkıyor?
Ya vuruyordum tam. Şarjörüm bitti. Bot o bot.
Bot mu?
Evet. Araba. Gitme. Araba geldi oraya. Bize mi geliyor?
Ar- arkamıza geçiyor. Arkamıza, bu tarafa gel.
Gösterme. Gelsinler. İyice gelsinler. Aşağı in. Vurma.
Çok sabit duruyor. Ne yapıyor öyle ya?
Evet, evet, evet. Duruyor, dursun. İyice sağdan gelsinler. Gördü mü acaba bizi?
Onlar çok öyle sabit dururlarsa ben de böyle yaparım.
Sola geçti biri. Yaklaşıyorum sağdan.
Ben de yaklaşıyorum. Hatta bir tane bomba atacağım.
Oğuz dikkat et.
Adamı görmüyorum. Beni nereden vuruyor? Soldan vurmuş beni ya.
Dur bekle. Ah be ya. Adamları almıştık var ya. Ya çok da güzel atmışım bombayı. Nasıl düşmedi o?
Ne bileyim ben.
Oğuz bunlara yaklaşmamız.
Şimdi o sise bir tane daha bomba atacağım.
Aa sağda adam.
Arabanın arkasında.
Evet, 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 evet.
Kafası mı güzel acaba ya?
Arka ne yaptı? Arka da bizim tepeye geliyor. Dikkat et Oğuz.
Sıkalım o zaman.
Geldi geldi orada şu an. Şundan bir loot bakıp hemen dönüyorum. Dikkat et bak düşme sakın.
Tamam tamam. Göstermiyorum kendimi. beş elli altı var mıydı onda?
Biri gelmiş. Atarım. Aa geldi. Lan o ne? Geçiyor sola geçiyor. Bu ne rahatlık arkadaşım. Araba. Bitti.
Geçmiş olsun.
Üf. Hepsini aldık. A V M vardı onlarda var ilk vurduğumuz grupta.
M yirmi dört atıyordu ya.
Hayır hayır. Bu M yirmi dört bu. İlk vurduğumuz fişeği alan A V M atıyordu.
Oo.
Hı hı.
Hı hı. Gözle
Ya bir loot yaparken bir gelmeyin ya lütfen.
Gözlerindeki A V M işaretini tahmin edebildim şu an.
<chuckles>
Ne yapsam? M yirmi dört alsam mı?
I'm running.
Hadi alayım bakalım. Solunda bot var.
Ayak sesi. Ya. Of.
<laughs>
Ne oldu?
Tam önümüze dümdüz gidersen.
Ney?
Evet.
Kime ya?
Bize herhalde.
Yo bir tane. Ha evet.
Şimdi sıra bende.
Ayak bir dakika. Ayak sesi mi aldım lan? Nerede adam?
Şurada, şuradaki samanda.
Enemy spotted. For real this time.
Bir tane headshot yedi. Şimdi göstermeyecek galiba.
Ayak sesi aldım gibi oldu ya.
Bunları bastılar.
Adam o kadar sıkamadı ki bize. Kime sıkıyor diye şaşırdım.
<laughs>
Şunun arkasında bug'dan görünüyor.
Ba Balyenin arkasında. Oo, A V M'si varmış.
Ay.
Ben de çok rahat dikiliyordum. Pislik herif kaskımı aldı.
Neredeydi o? Yerini unuttum. <sighs> Ben de sıktım da vuramadım adamı.
Ben de vuramadım ya. Fırsattan istifade.
Beş var daha. Nerede bunlar?
Şurada kask var mı acaba?
Bak sen. Soldan gidelim bence.
Sol, soldan soldan. Sınırdan sınırdan.
Önümüzde biri yatıyorsa artık yuh diyeceğim ya.
Yapacak bir şey yok.
Şu balya alanda mı ya sağındaki? Alanda. O tepe alanda değil değil mi? Oğuz.
Vallahi çözemedim.
Oğuz artık ilerleme. Yat yere. Etrafı bir izleyelim bakalım millet nerede? Bu siste şu an herkes yatıyor bence.
Ben sadece tepeye kilitlendim.
Yat yat. Oturma. Bize ver artık şu alanı ya.
Hı.
Hadi son, son alanı bari bize ver.
Birazcık sol, solumuza doğru verecek.
Millet, millet bize gelsin. Aa, sağa verdi. Şimdiden sürünelim bence. <laughs> altmış metre.
Ne yapıyorsunuz lan değişikler.
Bir kaldı.
Hmm, bu da şüphelendiğim adam kaldı.
Alanda ya adam. Tepede bir de çok avantajlı.
Ben şuraya geçebilirsem.
Enemy spotted. For real this time.
Çok ayrı kalacağız ama Oğuz. Adam tepede, tam tepede şurada.
Enemies ahead!
Gördüm.
Ben de gördüm.
Çok ayrıyız ya. Sen alanda değilsin bu arada.
Hmm.
Gir alana. Kalkmadan.
Lan nasıl ölmedi o?
Oh. Ay.
<laughs> Yalnız adam yanına bomba atlayınca direkt aşağı şaşırdı.
<laughs> Yanlış tarafa kavraldı.
Oğuz Şahbaz.
Ondan hasar almıştır muhtemelen.